Ana, Ertuğrul Bey'im gelmiştir.
Hoş geldin beyim.
Ertuğrul Bey, günlerce dağda, ormanda av yapıp durduk. Evimizi dağlar bildik. Avlarımızın postlarıyla bize bulabildiğin buğday bu mu?
Devamı gelecek Karabey. Merak etmeyesin. Hele bir soluklanalım, konuşuruz, sabredin.
Daha ne kadar sabredeceğiz beyim? Artık bıçak kemiğe dayanmıştır.
Beni bağışlayın. Ertuğrul Bey'iniz buğday alacağı altınla köle pazarından beni satın almış, canımı kurtarmıştır. Lakin ben bu iyiliğin altında kalmam.
Ertuğrul Bey'im. Çok müşkül duruma düştüm. Keşke beni orada bıraksaydın da öldürseydin.
Duyduklarımız doğru mu Ertuğrul Bey?
Bu kefel için rızkımızı, obamızın rızkını mı verdin?
Artık tahammülümüz kalmamıştır. Gaza için, fethi için düştüğümüz yollarda halimiz nice olmuştur. Lakin sen hala sabır dersin. Ağzından da başka laf işitmez olduk.
Artık ne edeceğimizi bilmek isteriz. Tez bu gece toy isteriz Ertuğrul Bey.
Siz ne vakittir rızık peşine düşer oldunuz? Rızkı veren Hüda değil midir? Haçaturyan Tanrı misafiridir. Tanrı misafiri on rızıkla gelir. Birini yer, dokuzu kalır. Ne vakittir Yaradan'ın Rezzak ismini unutur oldunuz siz ha? Şimdi toy vakti değildir. Herkes üzerine düşeni yapsın. Kimsenin obada ikilik çıkarmasına, insanları telaşlandırmasına müsaade etmem. Dikensiz gül bahçesinde yaşıyorduk da buraya gelince mi bu hallere düştük? Şimdi toy vakti değildir. Diyecek başka sözüm yoktur.